Yeni eğitim ve öğretim yılının başlamasıyla birlikte topluluk standları Sevgi Yolu'nda kuruldu. Birbirinden farklı branşların yer aldığı topluluk tanıtım ve kayıt günleri her yıl olduğu gibi bu yılda öğrencilerden büyük rağbet gördü. Akdeniz Üniversitesi toplulukları Sevgi Yolu'nda yerlerini aldı. Tiyatrodan dansa, su altından gökyüzüne tam yüz on üç tane. Su altının zengin coğrafyasını keşfetmek isteyen öğrenciler soluğu Akünsat standında aldı.
Sualtı topluluğuyuz. Ekipmanlı dalışlarımız oluyor. Bu dalışlarla hedefimiz öğrenciye bir branş kazandırmak, bir hedef vermek, bir şeye yönelmelerini sağlamak. Bu şekilde kötü alışkanlıklardan uzak durmalarını sağlamayı hedefliyoruz.
Antalya'nın sıcağı buz hokeyi öğrenmek isteyenler için engel teşkil etmiyor.
Biz eğitmenli bir şekilde buz pateni kaymayı öğretiyoruz, buz diskosu yapıyoruz, eğlenceli hale çeviriyoruz. Ondan sonra beğenirsek de takıma alabiliyoruz devam etmek isteyen kişileri.
Topluluklar hem sosyalleşmek hem de farklı yerler görmek isteyenler için birebir. Adrenalin ve doğa sevgisini bir arada bulunduran havacılık topluluğu da Sevgi Yolu'nda yerini aldı.
Öncesinde teorik derslerimiz oluyor. Teorik derslerden sonra bir yer eğitimi sürecimiz oluyor. Yer eğitimi yaklaşık bir ay falan sürüyor. Daha sonrasında Fethiye, Ölüdeniz, Alanya, Badem Ağacı, Beyiş gibi yerlerde uçuşa gidiyoruz.
Motosiklet kulübü de tanıtım ve kayıt için standlarının başındaydı.
Buradaki ilk amacımız öncelikle e, yeni üyelerin bilinçlendirilmesi, güvenli toplu sürüşler yapabilmek, işte bir araya gel- gelip e, güzel sürüşler düzenleyebilmek. E, senede illaki birkaç sefer bir kamp etkinliğimiz oluyor. Onun dışında mangal etkinliklerimiz olabiliyor ve e, özel günlerde kampüs içerisinde toplu sürüşler yapıyoruz.
Spordan kültüre, eğlenceden eğitime birçok alanda aktivite sağlayan topluluklar renkli görüntülere de ev sahipliği yaptı.